Sözcü gazetesi yazarı Ruhat Mengi'ye konuşan Yöneylem Araştırma Şirketi'nin Araştırma Genel Koordinatörü Doçent Doktor Derya Kömürcü, kendi ölçümlerinden yola çıkarak şu an vatandaşın yüzde elli beşinin muhalefetin adayını desteklediğini söyledi. Muhalefet bölünmediği sürece bence önümüzdeki seçimi kazanma potansiyeli çok yüksek diye de ekledi. Mengi'nin yönelttiği sorular ve Kömürcü'nün bunlara verdiği yanıtlardan bazıları şu şekilde. Şu an sahada çok büyük bir araştırma yürütüyoruz. Türkiye'deki seksen bir ilde seksen yedi seçim çevresi var. Bu seksen yedi seçim çevresinde toplamda yüz binin üzerinde görüşme yapıyoruz. Bitmemiş bir araştırma olduğu için net rakamlar vermekten çekiniyorum. Ama şunu çok açık söyleyebilirim. Türkiye genelindeki datayı analiz ettiğimde A K P'nin birinci parti olma özelliğini yitirme olasılığı görülüyor. A K P oy oranı yüzde otuz otuz üç aralığında seyrediyor. En son yüzde otuz bir ölçtük. C H P oyları yüzde yirmi sekiz civarında. İYİ Parti oylarının yüzde on dört on beş bandında geldiğini görüyoruz. M H P yüzde yedi. H D P'nin bir baraj sorunu yok. Buna baktığımızda diğer partileri katmadan A K P M H P'nin toplamı yüzde kırkı bulamıyor. Bunun karşılığında Millet İttifakı'nın diğer dört partiyi dışarıda bıraktığımızda bile yüzde kırk üç civarında oy aldığını görüyoruz. Bu dört partinin de yüzde beş civarında bir oyu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın da yüzde kırk sekize ulaşabilecek bir potansiyeli var. Onun yanında hesaba katılması gereken H D P seçmeni var ve ayrıca Türkiye İşçi Partisi gibi seçmenin ilgi göstermeye başladığı yüzde bir civarında parti olduğunu görüyoruz. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu karşı karşıya gelseler araştırmalarda nasıl bir tablo çıkıyor sorusuna ise en son araştırmamızda Kılıçdaroğlu'nun iki puan Erdoğan'ın önünde olduğunu ölçmüştük. Ama bu mesela çok yükselen bir trend. Bir yıl içinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranında yaklaşık on iki puanlık bir artış var. Ayrıca Millet İttifakı son araştırmada Cumhur İttifakı'na dört puan fark atmıştı. Muhalefet bölünmediği sürece bence önümüzdeki seçimi kazanma potansiyeli çok yüksek diye konuştu.